Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tatlış mi tatlış, güzel mi güzel, inanılmaz mı inanılmaz bir videoyla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzu izleyerek öğreneceksiniz. Gerçekten çok komik bir video oldu. Hani elimden geldiği kadar komik yapmaya çalıştım. Umarım da arkadaşlar beğenirsiniz. Şimdiden like atmak isteyenler like atsın. Video öneriliyor. Veya arkadaşlar videoyu izleyin, beğenirseniz like atın. Öyle de yapabilirsiniz ama beni severek de like atabilirsiniz. Ya çok uzattım. Arkadaşlar videomuza geçelim. Ha, bu arada yedi bin abone özel çekilişimiz başladı arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olup Discord sunucumuza gelmeniz lazım. Discord sunucumuza gelmeyenler çekilişe katılamıyor, haberiniz olsun. Discord sunucumuzda çekiliş odası var. Oraya tıklıyorsunuz ve orada bir tane bot var. Onun üstünde bir tane emoji var arkadaşlar. Emojiye tıklayarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Zaten Discord'a geldiğinizde chat'teki arkadaşlar sizlere yardımcı olur. Çok fazla uzattım, videomuza geçelim.
Evet gençler, kanser olmaya başlıyoruz. Kemerleri sıkı bağlayın. Kanser olmaya hazır mıyız? Evet. Duyamadım. Mal evet diyoruz ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü map'imizde, evet map'ler yok. Bugünkü map'imizde adaşık hali varmış. Vay. Ben arkadaşlar şişeyle gireceğim.
Ne yapayım?
Bu arada ücretsiz de varmış. Nerede beleş oraya yerleş. Hocam burada bir tane büyük kutu var. Bizi aç aç diye bekliyor.
Açsana lan.
Bastım hocam. dört yazdı, yüz altın. Altınlara ihtiyaç. Oh! Devam ediyoruz. Lan internet kablosu doğru değildi. İnşallah internet çeker. Bismillah. Bak ben biliyordum internetin çekmeyeceğini abi. Keşke kontrol etseydim. Abi Allah belamı vermiyor. Abi. Abi sağ Allah geliyor. Hop selamünaleyküm. Geliyor. Şuradan şeyli geliyor. Abi Allah bak ben onu alırdım ya. Şuradan bir tane şeyli çıksa. Aa, abi yürüyemiyorum. Allah belanı vermiyor internet ya. Ha? Hadi düzel. Allah'ına kurban düzel. Düzeldin mi? Abi Allah rızası için düzel. Selamünaleyküm aleyküm selam diyeceğim. Emoji atmış birisi. Pardon sprey. O nasıl bir sprey atmış lan? Allah! Ödüm patladı. Adam adam aksını hazırlamış arkadaşlar. Aha vallahi satıyor. Oy! Aa, arkamda. Oha! Allah'ın! Sakin ol abi. Abi sakin olun hacı. Abi ben burada yokum ya. Abi bak Bibi falan dinlemem vallahi alırım ayağımın altına. Ona göre oynayın. Arkadaşlar Bibiler ya. Bibiler çok bir sıkıntı yapamaz.
Bruh, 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 bruh.
Allah belanı. Devam ediyoruz. Yine interneti kontrol etmeyi unuttum. Oha iki tane yük verdi. Bismillahirrahmanirrahim. Aha Shelly. Shelly bana gel Shelly. Şimdi bak akıllarına nasıl alınır onları göstereceğim. Allah selamünaleyküm. Hop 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 selamünaleyküm.
Ha, ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Gel lan manyak dostu lan.
Lan manyak, sana değil, sana değil. Oğlum onlar sizi dışlıyordu lan. Oğlum onlar sizi dışlıyordu lan. Gel gel oraya oraya. Abi manyak mısınız onlar? Abi internetine ya. Abi şuradan ultili Shelly çıkar. Maazallah. Aha da Gale var. Hadi hadi Gale bir şeyler yap artık. Şurada birini gördüm. O çalıda kim var acaba? Burada biri var. üç, iki, bir. Aa vur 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 vur. Siz hayırdır lan? Zava beyin mi yok lan sizde? Abi şu Shelly'nin şuna ulti atmamasını anlamıyorum ya. Allah'tan yükümüz var. Yoksa bunlar bizi öpecek. Abi şuna geri zekalı mısın sen? Abi alacak aklını. Lan ultin yok. Abi bu, bu net sekiz yüz kupa abi ya. Abi bu net sekiz yüz kupa ya. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm lan. Abi bu geri zekalı bu. İkide bir de ateş ediyor. Sen ne yapıyorsun?
Sana ne lan?
Hacı sen ne yapıyorsun hacı?
Vurmasana lan.
Mermiler önemli gençler. Abi şu adam bak. Şu adamın tatlılığına bakın. Adamın tatlılığını gördün mü? Allah bismillah. Hadi. İşte bu be. Oğlum iyi. Üçüncüyüz ve be, artı beş aldık. Çok iyi. Kaç kupa kastık? iki kupa. Oo, wow, wow, wow. Denemem arasında bir interneti deneyeceğim. Evet. Evet abi. Niye internet çekmiyor? Lan oğlum videoda kabloyu yerleştiriyorum ya. Bu nedir? Abi çözdüm. İşi çözdüm. Hey hey hey. Şimdi kimleri avlayalım? Baz var. Evet yükümüz yok. Baz geliyor ya bak. İyi izle. İyi izle. İyi izle. İyi izle. Yok ya da izleme. <laughs> Allah! Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Anasını satayım, telefon kapandı. Acı ben şarja takmıştım ama şarjın götünde başka bir kablo varmış. Benim kablo o şarjın götüne takılı değilmiş. Allah Allah. Arkadaşlar dur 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 dur. İnterneti devam et, bir deneyelim. Çünkü ben o sırada yemek yedim geldim. İnternet güzel mi? Da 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 da. Evet çok mükemmel. Ulan bu sefer herkesin kafasına ultiyi bastırmazsam adam değilim. Şu yükü alırsam güzel olmaz mı be? Geliyor. <laughs> Bak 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 korkuya korkuya bak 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 bak. Korkuşa bak abi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Lan Allah. Bismillah. Evet iki yük. Primo Allah belanı vermiyor. Abi beni öyle bir yere attı ki. Yani her taraftan kafama mermi yedim ya. Bismillah. Abi Meta Bibi mi lan burada? Aha. Aha yük var. Biraz bekleyelim. Evet evet evet. Hop selamünaleyküm. Allah'ın belası. Allah belanı vermiyor. Allah belanı vermiyor. Bismillah. Selamünaleyküm. Ultiyi kas lan. Tamam gel la dostuz dost. Gel lan dostuz dost. Selamünaleyküm dost dost. <laughs> Selamünaleyküm. Aa, tamam lan gel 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 gel. Sen bana lazımsın. Dostuz dost ama sakin ol. Habersizce vurdu lan. Habersizce beni yolladı lan birbirlerinin üstüne, benim haberim yoktu. Orada Gale'i satmadık ya. Gel gel şurada. Bak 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 iyi izleyin. Hop hop. Orada lan manyak. Yemi lan. Oha görmüştüm ben manyağı. Görmüştüm ben manyağı. <laughs> Bak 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 bak. Spike biliyor ki şey olacak abi. Dördüncü olan Spike olacak. <laughs> Evet. Crow. İşte gidiyorum.
Bir şey demeden.
Bu. O benim, o benim, o benim. Sakin. Orada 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 abi. Spike tehlikeli gençler. Abi şu Spike'ı öldürmek lazım. Gelme lan. Gelme lan. Evet, ben burada duracağım. Şu Spike'ı almamız lazım arkadaşlar. Allah Allah alıyorum. Abi onu öldür abi. Heh, güzel. Allah abi bu manyak ya. Abi sen kralsın be. Abi sen nasıl bir kralsın? Adamsın sen, eyvallah. Arkadaşlar güzel değil miydi ya? Arkadaşlar sekiz yüz kırk bir. Evet. Abi şu altın verme olayı cansın sen Supercell ya. Abi jeton verdiği kadar altın da veriyor ya. Oğlum sen nasıl bir kralsın ya? Eyvallah. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz da bu şekildeydi. Beğendiyseniz yani mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bir kulübe bakalım. Musti biz on sekiz dedik. Adamsın sen ya.